TRT Radyo 1'e anlamlı ödül. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin ev sahipliğinde kurumlar arası işbirliğiyle düzenlenen Engelsiz Bilişim Medya Ödülü TRT Radyo 1'in Biz de Varız programına verildi.
İlk kategorimiz Engelsiz Bilişim Kamu Hizmet Ödülü.
Engelsiz Bilişim Ödülleri Manisa'da sahiplerini buldu. Törende Engelsiz Bilişim Kamu Hizmetleri, Özel Sektör, Eğitim, Sosyal Sorumluluk Projesi, web sayfası, öğrenci projelerine ödüller dağıtıldı. TRT1 Radyo'nun Biz de Varız programına da Engelsiz Bilişim Medya Ödülü verildi.
Herkesi kucaklar. Gerçekten de herkesi kucaklar mı? Ya işitmeyenler?
Engellilere yönelik ve her zaman engellilerin haklarını arayan ve çözümlerine odaklanan bir program. İşaret dili tercümanları aracılığıyla internet üzerinden işitme engellilerle buluşturuyoruz radyo programlarını.
Bu ödüllerin diğer kurumlarımız için de teşvik edici bir rol üstlenmesini diliyoruz.